Kemalist düşünceden gitmeden, karma ekonomiden gitmeden, üretimden gitmeden, isterse CHP, ister MHP, ister öbürü, üretim üretim. Atatürk'ün programını uygulamayan bir kitle kim olursa olsun muvaffak olamayacak.
Maaşını yayınlamıyorsunuz ama burada.
Hepsini yayınlıyoruz.
Yayınlarlar, niye yayınlamazlar ya?
Bir su, bir su. Kaç lira? 3 lira ya. 3 liraya su mu olurmuş?
İçme.
Kuyuda. Nasıl içme?
Siz şu anda memnun musunuz? Ekonomi nasıl?
Ekonomi çok iyi.
Hayat pahalılığı nasıl?
Hayat pahalılığı yok. 1 trilyonluk arabaya nasıl biniyor?
Abi sen 15 sene evveli boş ver.
Ya komünist önemli değil. Dürüst adam odur. Hak yemeyen makam arabası yok. Haram olsun bak vicdanım değil.
Ama iyi diyorsun, geçiniyorum. Hayat pahalılığı yok diyorsun. Nasıl olacak?
Şimdi şöyle.
Oradaki çıkmazı önlemesi gerekir. Hani bunu hangi parti önler önlemez o önemli değil. Yani bu dünya açısından bunu 50 küsür tane parti var. Hangisi gelirse gelsin Kemalist düşünceden gitmeden, karma ekonomiden gitmeden, üretimden gitmeden hangisi gelirse gelsin 600 milletvekili ver yine bir şey yapamayacaklar. İlk önce karma ekonomi. Gübre özelleşti 5000 liradan bugün gübre 800 bin lira. Millet ekemiyor. Köyler boşaldı. Yozgat, Sivas, Tokat, Erzurum, Kars oralardaki güzel topraklar niye para yapmadı? Üretim yoktu. Gençlerimiz buraya yığıldı, ne işsizdir, ne yapıyor? Çalışamıyor. İlk önce emperyalizmin elinden kurtulup üretim ekonomisine geçmedikten sonra bunu hangisi gelirse gelsin. İsterse CHP, ister MHP, ister öbürü, üretim üretim.
Peki TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. %69.97.
Ben daha fazla olduğuna inanıyorum. Geçen sene 5 liraya aldığımız en kötü bir poşet bu sene 15-20 lira.
En çok ulaştırmaya zam geldi.
Her şeye, biberinden al, gübresinden al. Bir tek köylünün ürettiğine, emekçiye zam gelmedi. Emekçi hariç petroluna, mobilyasına, hepsine. Bir tek emek gücü olmadı. Alın teri olmadı. Başka hepsine zam geldi. Alın teri düştü. Domates burada 20 liraya satıldı ama yerinde üretici bunu 5 liraya veremedi. Türkiye'de üretim ekonomisi. Köylü dağda koyunda besleyecek, tarlasında ekecek, çiftinde çift. Burada çarşılar şenlenecek. Üretim ekonomisi. Atatürk'ün İzmir 1. İktisat, 2. İktisat Kongre. Buna varmadığımız müddetçe çabalasın dursun. Şu andaki en büyük sorun bir, Suriye Irak'la bir olacağız. Esed'in yanına varacak. O anda PKK ortadan biter. Esad demeyeceğiz. Esad kardeşim diyeceğiz kucakla. İlk önce Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh. Yan komşularla iyi olacaksın ki sonra bilahare öbürleriyle.
Bugün Hatay şeyinde Atatürk ne dedi İnönü'ye? Derhal orayı alınız. Emperyalistler birbirine düştü. Derhal orayı alınız. Onun için Atatürk'ün programını uygulamayan bir kitle kim olursa olsun muvaffak olamayacak.
Bir marketler dolaşın da bakın hayat pahalılığına. Bir kilo koymamız 130 milyon lira, 130. Bak alıp da yemiyor vatandaş. Siz geliyorsunuz böyle mikro tutuyorsunuz. Bir dolaşın da marketlere görün hayat pahalılığını.
Geziyoruz halde de röportaj.
Akşam da yayınlamıyorsunuz ama burada.
Hepsini yayınlıyoruz.
Yayınlarlar, niye yayınlamazlar ya?
Bana vermiş olduğu zaman bir kilo teneke yağ almadı. 200 milyon bir teneke yağ.
Ya
bir eve bir ay yetmiyor.
Ben sorayım mı sen harçlığın var mı, açlığın var mı diye. Benim karnım aç, ne yiyeceğim ben şimdi? Söyle bakayım, param var mı cebinde?
Emekli maaşın var mı?
Var, yetmiyor. Yetmiyor kardeş. 22 senedir emekliyim bak. Ben 22 seneden beri emekliyim. Kaç lira aldın? Sorsana bana bakayım.
Ne kadar alıyorsun?
3 milyar 300. Te çıktı gökyüzüne çıktı. Atatürk'ün boyuna vardı benim zaman. Nasıl alacağım ben? Bir borcu olmuş 6 lira, çay olmuş 7 lira. Ne olacak? Anladın mı demek istiyorum? Bir su, bir su. Kaç lira? 3 lira ya. 3 liraya su mu olurmuş?
İçme.
Kuyuda. Nasıl içme? Susuz olur mu dayı? Ne yaptın sen?
İçmeyeceğim.
Nasıl içmeyeceğim?
Tabii.
Öleceğim mi?
Sabah evde içeceğim, çıkacağım.
Sen güzel konuşuyorsun.
Ya eskiden su mu içiyordun yani?
Çeşmeden içiyorduk.
Nerede yağmur suyu gördün onu içiyordun.
Çeşmeden içiyorduk.
18 sene evvel yoktu. Bir evde 3 araba oldu. Bu neyle oldu abi? Görüyorum bak, bir en kötü araba 500 milyon.
18 sene evvel yok muydu araba veya bardak veya televizyon?
Herkeste bir trilyonluk vardı.
Hepsi
Emekli maaşıyla insanlar araba alıyordu 18 sene önce.
En kötü bir memur 10 milyara imza atıyor.
Siz şu anda memnun musunuz? Ekonomi nasıl?
Ekonomi çok iyi.
Hayat pahalılığı nasıl?
Hayat pahalılığı yok. Tabii ben çok memnunum. Bak her şeyi var. Ya her şeyi var bak, 1 trilyonluk arabaya biniyor.
Bir dakika, ekonomi o kadar iyi ki o yüzden millet aç geziyor değil mi?
Bak şimdi ha, onu da yapayım. Öyle deme yani, 15 sene evvel bir şey yoktu. Bak 1 trilyonluk arabaya nasıl biniyor?
15 sene evvel nasıl bir şey yoktu ya?
Abi sen 15 sene evveli boş ver. Şimdiki zamana bak.
Nasıl bir şey yoktu 15? O zaman da vardı.
Merkez Bankası'nın yanında 50 trilyonluk makam arabasını biniyor. Senin, onun, hepimizin vergisinden biniyor. Bunlar utanmıyorlar.
İsraf değil mi bunlar? Kim yapıyor onu?
Tabii israf. Ya kim yapıyor onun başkanı? Ekonomi Bakanı yapıyor, ben yapmıyorum.
Ama siz iyi diyorsunuz, ekonomi iyi diyorsunuz.
Şimdi ekonomi iyi. Ben empati yapıyorum. Empati yapıyorum ben bak. 50 trilyonluk arabayı çıkardılar. Bak Merkez Bankası'nın başkanı A8'i S-600'ü kenara elemişler. Kaya Tur'un arabası. Bunlar örneği kim biliyor musun? Mehmet Mati Façoğlu, Tunceli Belediye Başkanı'ndan ben onu, ya komünist önemli değil. Dürüst adam odur. Hak yemeyen makam arabası yok. Ya adam altındaki makam arabasını yok. Yakıt parasını arka otobüsüne koydu. Bunu ben Konya Karaman'dan bilirim. Sıhhiye memuruydu. Dürüstlük benim için odur. Geçen açık oturumda CNN Türk'te seyredin. Faruk, gazeteci Faruk da onu takdir etti. Adam astı belediye ya. Gelirini giderini ya. Dürüstlük benim için budur. Yani dürüstlük kişiyedir.
Senin bir aylık maaşın sana bir ay yetiyor mu?
Ya şimdi şöyle amcacığım, olay o değil.
Yetmiyor değil mi?
Yani onlar o lüks arabalara bindiği için olamaz mı? Bu sıkıntı.
Olamaz. Şimdi önce onlar bir utanacaklar. Benim haram olsun bak, vicdanım değil.
Ama iyi diyorsun, geçiniyorum, hayat pahalılığı yok diyorsun ama.
Ben şimdi şöyle.
Nasıl olacak?
Empati yap.
He, Türkiye'de 25 milyon asgari ücretli alan bir vatandaşımız var. 20 milyonda 2,5 milyon maaşına geçinen vatandaşlarımız var. Bunlar toplam 50 milyon yapar. 2 ile çarp, 1 ile çarparsan demek ki 80 milyon insan 3 milyon maaşına geçinen bir insandır. 80 milyon. Bunlara söyleyecek hiçbir şey yok. Demek ki insanlar iyi. Onlara göre iyi. Ya şimdi bu insanlar bak korkuyorlar da söyleyemiyorlar. Ben ne diyebilirim?
Ha sen ironi yapıyorsun, çok iyi diyorsun.
Tabii tabii çok iyi, onlara göre çok iyi diyorum ya. Bizim ülkemizde ayakta kalan kalacak. 20 milyon gelir yüksek olan var. Onlar kalacak, öbürleri zaten bilecek. Ölün diye.
Ölsünler.
Ya tamam zaten zihniyet o. Şimdi diyor ki ne tamam biz ekonomi şey yapalım. Ya adam 50 trilyonluk utanmadan şeye biniyor ya. Hepimizin vergisiyle. Vicdanı sızlamıyor mu? Babasının parasıyla gitsin. Kendi maaşıyla binsin. Utanmıyor mu ya? Ecevit'in Kartal arabası vardı. Süleyman Demirel'in öyle vardı. Rahmetli Erbakan hocamın Refah Yolu hükümetinde 96'da ben bunun canlı şahidiyim. Osman Altuğ profesörü getirdi, ekonominin başına koydu. 6 ayda orada evlerinin yinen paraları kesti. Devlete harcanan paraları havuz sistemini 6 ayda ülkeyi topladı. Ne yaptılar? Sincan'da tankı yürüttü. Bu senin benim vergimle. Bunu yapacak yani böyle bir insanlar bekliyoruz ya.
Çok abi ben 40 sene
Sarayın günlük maliyeti 10 milyon lira olduğu söyleniyor.
Ya olsun, bizim misafirimiz geliyor. Yapılana ben saraya karşı değilim. Eskiden başbakanlık Kızılay'daydı. Devlet misafirleri gelirdi. Şu Türkiye'nin şeyini gösteriyor. Kişiler geçer. İnsanlar geçicidir. Yapılan eser bakidir. O ayrıdır yani. Onun harcaması onların şeyidir. İsrafına şöyle. İsraf kamudaki bu makam araçlarını, saltanatı bitirecek. O devlet memuru. Erbakan hocam albayların altındaki makam arabalarını çekti. Hepsini de çekti. Servis gidiyordu. Binsin gitsin. Ya israf bu senin benim arkadaş ya. Önce bu israfı kessin. Ondan sonra ben de yapayım. Öbürü çıkıyor. Kılıçdaroğlu 30 sene bak CHP zihniyeti 30 sene bir çabundan başörtüyünden. Ya açık olsa ne olur, kapalı olsa ne olur arkadaş ya.
Kapandı o konu ama.
Ondan bu duruma geldik. Onların yüzünden biz bu Tabii canım ya, bu yüzünden.
Başörtüsü yüzünden bu.
Açık olsan kafan ne olur başı. Ya arkadaş zihniyet önemli ya. Bunlar ondan zaten gelemezler.